20 sene önce de benim söylediğim bir şey vardı. Türkiye Cumhuriyeti bir gün Kürt muhalefetine mecbur kalacak. İster beğenin ister beğenmeyin. Kürtler, Kürt halkı daha politik, daha donanımlı, daha eğitimliler. Cahil hani kromuro diyorlar ya. Değil kardeş öyle. Onlar halkın içindeler, onlar okuyorlar, onlar değerlendiriyorlar. Onlar senin benim görmediğim şeyleri yaşadıkları için şey yapıyor. Mesela üniversitede bir adama bir şey öğretiyorsun ama öğrendiği o teorik bilgiyi gidip staj yaptığı zaman pekiştiriyor. O adam hem öğreniyor hem de hayatta kazık yiyerek staj yapıyor. O yüzden çok politikler, çok kurnazlar. Altılı masa 5'e düştüğünde 6. ayak olmazlar ama dışarıdan şey var. Tıpkı İstanbul seçimi gibi. Benim için hiçbir sakıncası yok Kürtlerin İstanbul seçiminde belediye başkanlığı belirlemesinin. Neticede onlar da bu şehrin içinde yaşıyor, bizimle yaşıyor. Benim için hiçbir sıkıntı yok. Yani daha 15 sene öncesine kadar bir iş yerinin tabelasında Kürtçe isim ya olmuyordu ama şimdi her tarafta Arapça isim var. Onlara gelince öyle, bunlara gel. Onlar bizim bu toprakların sahibi. Yani şunu şöyle bakmamak lazım. Hani onlar o ırkta. Hayır, bu toprağın sahibi. Çok geriye gidersek biz de değildik. Biz de Orta Asya'dan geldik buna. Hatta eşekle geldik buraya yani.